Selamlar. Eğer bu videoyu izliyorsan senin de aklında sadece bir soru var. Etsy'de dijital ürün satabilir miyim? Evet, tabii ki de Etsy'de dijital ürün satabilirsin. Ne kadar fiziksel ürün satılsa da dijital ürüne olan talep çok fazla. Peki bu dijital ürün nedir? Dijital ürün herhangi bir fiziksel kargolama gerektirmeyen Canva veya internet sitesi gibi dijital ortamlarda tasarlanan Google Drive veya bir zip dosyası içerisinde satılan ürünlerin tamamıdır. Eğer dijital ürün satışı yapmak istiyorsan bilmen gereken bazı önemli noktalar var. Dijital üründe varyasyon girilemez. Etsy dijital üründe varyasyon girilmesini yasaklıyor. Dijital üründe zip dosyan yirmi megabaytı geçmemeli. Eğer yirmi megabaytı geçiyorsa zip dosyan, Drive linkine Canva'da bir tasarım oluşturup oraya yapıştırabilirsin. Onun P D F'ini yükleyebilirsin veya müşteriye yirmi dört saat içerisinde size indirme linki iletilecektir yazılı bir mesaj bırakabilirsin. Dijital ürün, eğer sen bir öğrenciysen, beyaz yaka bir çalışansan, ürün üretimi yapacak herhangi bir ortamın, bağlantın veya zamanın yoksa tam sana göre. Dijital ürün satarak da e-ticaretten para kazanabilirsin. Dijital ürün deyince insanların aklına genellikle hep planner geliyor. Yani sokaktan birini çevirin, ben e-ticarette satış yapacağım deyin. Size ya takı der, ya tişört der ya da planner der. Her zaman insanların aklına ilk gelen kategori başarılı kategori değildir. Planner'da çok fazla rekabet var ve ürünler neredeyse birbirinin aynısı. Çünkü herkes Canva'dan tasarım yapıyor. Canva Pro üyeliğini alıyorlar, bir tasarım oluştura tıklıyorlar. Oradan planner'ı seçip beğendikleri tasarımlarda fontuyla oynuyorlar, kapağıyla oynuyorlar. Orada herhangi bir sticker'ında dahi değişiklik yapıp satmaya çalışıyor herkes.
Şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi dersin?
Öyle şey yapma yani biz.
Ürünler birbirinin aynısı. Bundan dolayı da çok başarılı mağazalar oluşmuyor. Eğer bir grafiker değilseniz planner kategorisinde satış yapmanızı önermiyorum. Fiziksel üründe olduğu gibi dijitalde de nişler var. Düğün davetiyesi satabilirsiniz. Wedding Invitation, Wedding Magazine satabilirsiniz. Son zamanlarda çok fazla popüler. Poster satabilirsiniz. Bu posterler bohem tasarımlara ait olursa Bauhaus, Claude Monet veya Henri Matisse gibi ünlü ressamların resimlerinin postere dönüştürülmüş hallerini satarak Etsy'de para kazanabilirsiniz. Harry Styles veya Kurt Cobain gibi ünlü kişilerin giydiği sivitlerin, kazakların nasıl örüldüğüyle alakalı P D F satarak para kazanabilirsiniz. Hatta Etsy'de tarot falı satarak dahi para kazanabilirsiniz. Etsy'de satış yapabileceğim bir diğer kategori de son zamanlarda popüler olan üç D baskı çizimleri. İnternette ücretli veya ücretsiz şekilde bulabilirsin. Cults üç D çizimlerin bulunduğu en büyük web sitelerinden birisi. Site içerisinde bedavaya ve paralı şekilde ürünleri elde edip Etsy'de satabilirsin. Bu gibi kategorilerde rekabet daha az olduğu için daha hızlı büyüyüp daha fazla satış yapabilirsiniz. Her kategorinin kendine özel stratejileri var. Siz eğer Bauhaus poster satacaksanız veya mock-up tasarımı satacaksanız, Anneler Günü Christmas temasına ait tasarımlar satacaksanız bundle stratejisini iyi bilmelisiniz. Bundle stratejisi bir liste içerisinde birden fazla ürün satmaktır. Ama bu üç tane, beş tane, on tane değil. iki yüz tane, beş yüz tane, bin tane, üç bin tane tasarımın birlikte satılması. Bu sayede listenizi hızlı bir şekilde yükseltip çok para kazanabilirsiniz. Genelde bu dijital ürünleri satın alanlar üreticiler. Adam listeye bakıyor. Ya diyor ki üç bin tane tasarım var. Bu üç bin tasarımın satış fiyatı genelde yedi buçuk on dolar olur. Gözünüze az gibi gözüküyor olabilir ama sürümden inanılmaz fazla kazanacaksınız. Adam bu ürüne bakıyor. Ya diyor üç bin tane tasarım var. Ben yani üç bin tane ürün üretebilirim diyor. Satın alma eğilimini insanların arttırabiliyorsunuz. Bundle stratejisi tamamıyla bir liste içerisinde birden fazla ürün satmak. Stratejiyi benimseyerek posterde, mock-up tasarımlarında veya özel günlere ait tasarımlar satmaya çalıştığınızda işinize çok yarayacaktır. Düğün kategorisine satış yapacaksanız, Wedding Invitation, Wedding Magazine satacaksanız kendinize bir template hazırlıyorsunuz. Bu template'i Canva'da tasarlayabilirsiniz. Wedding Magazine yazdığınızda Canva'ya zaten önünüze birçok tasarım çıkacak. Bu tasarımı biraz özelleştirip veya aynısını alıp direkt satabilirsiniz. Kişiselleştirmeyi, özelleştirmeyi ya da editlemeyi karşı taraf müşteri yapacak. Düğün davetiyesinde satış yaparken Canva'da editlenebilir olması çok önemli. Çünkü Canva dünyanın en kolay programlarından biri. Bilgisayarla çok alakası olmayan bir kişi dahi Canva'da yarım saat geçirip bir tasarım yapabilir. Bundan dolayı Canva'da editlenebilir olması satışlarınızı arttıracaktır. Siz örgü kategorisinde bir satış yapacaksanız, yani bir ürünün nasıl örüldüğüyle alakalı satış yapacaksanız burada ünlü kişilerin giydiklerine yönelin. Ve listeniz içerisinde ürünün bitmiş haliyle alakalı çok fazla görsel olsun. dokuz tane görsel ürünün bitmiş haliyle alakalı olabilir. onuncu görsel, yani son görsel de ürünün nasıl indirilip açılacağıyla alakalı bir yönlendirme görseli olabilir. Ünlü kişilerin giydikleri kazaklar sayesinde satışlarınızı arttırabilirsiniz. Tarot falı kısmı çok çok ayrı bir dünya.
Oğlum saat daha sabah sekiz. Büyücüler açılmamıştır.
Türkiye'de de çok popüler. Burada eğer tarot falı bakmayı biliyorsanız kesinlikle Etsy'de bir mağaza açın. Talep çok fazla. Tarot falında satışta önemli olan nokta yirmi dört saat içinde insanların bir P D F göndermeniz. Ne kadar hızlı gönderirseniz P D F'i, çünkü bu kategoride alım yapan insanlar biraz sabırsız oluyorlar. Sonucu hemen görmek istiyorlar. Ne kadar hızlı tarot falını bakıp gönderirseniz satışlarınızı o kadar arttırabilirsiniz. Dijital üründe satış yapmak istiyorsan çok ileri düzey bir bilgisayar bilgisine gerek yok. Sadece Canva kullanmayı bilmen yeterli. YouTube üzerinde Türkçe, İngilizce dijital ürün üretmekle alakalı çok fazla içerik var. Kendine uygun olan bir tanesini seçip satış yapabilirsin. Etsy'de pattern anahtar kelimesi dijital ürünle eşleşmiş durumdadır. Eğer fiziksel bir üründe pattern anahtar kelimesini kullanırsanız karşınıza hep dijital ürünler çıkacaktır. Dijital ürünleri aratan bir kişi genelde fiziksel ürün satın almıyorlar. Bundan dolayı satışların düşük olabilir. Bu kısmı da küçük ama önemli. Pattern anahtar kelimesi dijitalle eşleştirilmiştir. Kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. Dijital üründe nişi özetlemek gerekirse Wedding Invitation, Wedding Magazine, Bauhaus, Claude Monet veya Henri Matisse'nin resimlerinin postere çevrilmiş hali, nasıl örgü örülür, üç D baskı çizimleri, Do It Yourself kategorisi nişe örnek verebileceğimiz kategoriler arasında. Dijitalde satış fiyatı senin gözünü korkutuyor olabilir. iki dolar, üç dolar, maksimum on iki on üç dolara ürünler satabilirsin. Ama dijitalde yaptığın tasarım çok popüler olur. Tutarsa günde elli yüz tane liste satabilirsin ve herhangi bir kargolama yapmayacaksın. Dijital ürünün mantığı sürümden kazanmaktır. İlk etapta tekli satışlarla sana para kazanmayacak gibi gelse de sabret. Sabrettiğin süre boyunca satışların artacak ve her geçen gün daha fazla para kazanacaksın. Dijitalde eğer tasarım yapıp satıyorsan özel günleri kaçırma. Anneler Günü'ne özel tasarımlar yapabilirsin. Christmas'a özel tasarımlar yapabilirsin. Sevgililer Günü'ne özel tasarımlar yapabilirsin. Ve mağazanın etkileşimini bu zamanlarda arttırarak daha hızlı bir büyüme yakalayabilirsin. Dijitalde şöyle bir sıkıntı var. beş on tane ürünle başarılı olamazsınız. Evet, fizikselde belli kategorilerde on on iki tane ürünle çok ciddi satışlar yapabilirsiniz. Ama dijitalde ne kadar ürün yüklerseniz o kadar iyi. Çünkü dijital mağazaları genelde reklam vermezler. Ürünün zaten satış fiyatı üç dolar, beş dolar. Ne kadar satacaksın da reklamını karşılayacak ve benim cebime para bırakacak diye düşünürler. S E O yapısını sağlamak için içeriye iki yüz, üç yüz, beş yüz, bin tane tasarım yükleyenler var. Yani bin tane liste yükleyenler var. Sebebi de şu: mağaza organik bir şekilde endekslensin ve satışlar artsın diye. Mağazanıza her gün liste yüklerseniz o günkü görüntülenme ve vizit oranlarınız artacaktır. Dijital mağazalara her gün ürün yüklemek görünürlüğü arttırdığı için reklam tarafında absorbe edebilir. Bundan dolayı da dijital ürün satılan mağazalarda liste sayısı fazladır. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.